Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Z z z z takımı Z z z z z takımı Z z z z takımı Enerji dolu bir gençlik takımı İkimiz kardeş bir arkadaş Bir sincap ve bir de Karabaş Anneannemiz var çok minnoş Bak takım olduk aman ne hoş Bu şehir başka bu şehir güzel Bunu korumakta bize düşer Hadi bak Z Z Z Z takımı Enerji dolu bir gençlik takımı İzlemeye doyma durma hadi oyna Kötüler <sed�ep> varsa onlar da burada Pakodurma zıplar havlu havlu havlar Ela bilmem nerede Efe aynı yerde Arda gerer yayını fırlatır oklarını Anane, Bay baybeynin hackler oyunlarını Z, Z, Z Takımı. Dünyanın en, en uzun savunma dolar. duvarı Çin Çin'in kuzey batısında. Daha oyunun başındayız. Kırarız, çırparız, bazen kazarız. Bir element var, onu ararız. Bunun adı Gorfi, bunun adı Bıcık. Bu şehir bize her zaman bıcık Z elementi nerede? Söyleyin bize. Her zaman siz de verin takımı Bilirin artık geldi bakımı Her zaman buradayız herkes korksun Bilmeyenler bizi dile sorsun? Bu bizim patron adı Bay B. görsen dersin Bay Kendisi kısadır, zekası uzun. Sebebi... Taç Mahal, Mimar Sinan'ın öğrencileri tarafından Hindistan'ın Agra şehrinde yapılmıştır. Çabat, Biz bitirmeden bitmez asla Rahat ol kardeş başını yasla Adımız bizim Z takımı Aynaya bak da bizle fiyasla Bacın. Biscan Bacın. Biscan. Bizim vermeyiz asla Kaybedenler diye adınızı yazın Nasıl şimdi geldik şarkının sonuna Kanmayın çocuklar Hı -hı. benim oyunuma Sormayın bu işin nerede